Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 4.5G telefonumuzda nasıl ayarlanır? Telefonumuzda 4.5G göstermiyorsa bu nasıl düzenlenir? Sizlere onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonumuzda ayarlar kısmına giriş yapıyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra en üstte bağlantılar var arkadaşlar. Bu bağlantılara tıklıyoruz. Ve karşımıza çıkan sayfada orta kısmında mobil ağlar var. Mobil ağlar kısmına da giriş yapıyoruz. Burada şebeke modu var. Burada bende 3G, 2G yazıyor. Şimdi buraya giriş yapıyoruz. Karşımıza üst kısımda LTE, 3G, 2G otomatik bağlan yazıyor. İstediğiniz kısmı seçebiliyorsunuz. Şu anda onu seçtim. 3G, 2G'yi seçebiliyorsunuz. Yani burada seçenekler var. Sadece 3G de var. Sadece 2G de var. Arkadaşlar size şunu belirteyim. Her telefonda 4.5G şeklinde yazmıyor. Benim telefonumda 4.5G'ye geçemiyorum. 4.5G yok diye düşünmeyin. Burada en üst kısımda yazan LTE yazan kısım 4.5G ile aynı görevi görüyor. Aynı anlama geliyor arkadaşlar. Bunu da sizlere şimdi kısaca açıklayacağım arkadaşlar. Buradan çıkıyorum ve şu yazıyı sizlere gösteriyorum ve kısaca okuyorum arkadaşlar. LTE aslında bir kısaltmadır. Açılımı Long Term Evolution şeklindedir. Ağ teknolojilerine dayanan LTE yüksek hızda kablosuz veri aktarımını ifade eder. Yüksek hızlı mobil internet teknolojileri olan 4G ve 4.5G ile aynı işlevi gördüğünden bazı telefonların ekranında LTE yazısı görülür. Arkadaşlar bu açıklamayı ben araştırarak sizler için oluşturdum. Yani telefonunuzda 4.5G yazmıyorsa, LTE varsa bu aynı işi görüyor. Aynı görevi görüyor arkadaşlar. Bunu size özellikle belirtmek istedim. Tekrar sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada 3G, 2G var. Şu anda buna basıyorum. Ve mobil verimi açıyorum.
Wi-Fi'yi kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranın üst kısmında 4.5G yazısını gördük arkadaşlar. Yani bu şekil. Eğer telefonunuzda sizin de dediğim gibi 4.5G yok da LTE yazıyorsa, 3G, 2G varsa bu hiç fark etmiyor arkadaşlar. LTE kısmını ayarlayarak telefonumuzu 4.5G'ye ayarlarını çevirmiş oluyoruz. Umarım arkadaşlar bu video sizlere faydalı oldu. Çünkü bunu bilmeyen, şaşıran, benim telefonumda 4.5G yok diyen çok kişiyle karşılaştım, duydum. Siz bu durumu öğrenmiş oldunuz ve bundan sonra rahatlıkla 4.5G'ye geçebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.